yirmi bir Eylül gününden herkese merhaba arkadaşlar. Açık Göz Tips kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar yirmi bir Eylül günü e, sizler için toplamda dokuz müsabaka derledik. E, yine birbirinden güzel e, maçlardan oluşan e, dokuz maçı burada enine boyuna anlatmaya çalışacağım. E, bu arada e, katıl butonundan abonelik alarak gruplarımıza gelen kardeşlerimiz var bu son birkaç gündür. E, bu video vasıtasıyla da e, burada isimlerini tek tek okuyamayacağım. E, burada gelen kardeşlerimize hoş geldiniz diyelim. E, dilerseniz maçlarımıza geçelim arkadaşlar. Yine katıl butonundan e, YouTube ana sayfamızda sıkça aldığımız bir soru. Katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayıp gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alıp gruplarımıza gelebilirsiniz arkadaşlar. E, Pazar günü gerçekten e, çok ters giden maçlar vardı. Buna rağmen paylaştığımız YouTube kanalımızda paylaştığımız e, on üç e, tahminimizin dokuzu başarılı bir şekilde geldi. E, yani o kötü bültende bile e, bayağı iyi gitmiştik. E, lafı uzatmadan hemen maçlarımıza geçelim. İlk maçımız Fortuna Sittard Ajax mücadelesi. E, bu maç için tercihim maç sonu iki ve iki buçuk gol üstü yönünde. Ben Ajax'ın e, farklı kazanacağı bir müsabaka olmasını bekliyorum. E, hatta burada oran yükseltmek adına birkaç tercih de deneyebiliriz aslında. E, mesela ilk yarı iki, handikaplı maç sonu iki gibi. E, Ajax'tan rahat bir galibiyet beklediğimi e, söyleyebilirim. E, burada ilk yarı ikiye açılan oran bir otuz iki arkadaşlar. E, ben hatta Ajax'ın ilk yarıdan devreyi önde kapatacağını düşünüyorum. üç sıfır, dört sıfır gibi de bir skor açıkçası aklımdan geçiyor. Ajax'tan farklı bir galibiyet beklediğimi belirteyim. Oran bir yirmi dört, maç sonu iki ve iki buçuk gol üstüne açılan oran. Ee, diğer maçımız Beşiktaş Adana Demirspor mücadelesi. Beşiktaş son maçını e, iki sıfır geriye düştü. Antalyaspor karşısında üç iki çevirmeyi bildi. Ee, tabii arkadaşlar e, bu yirmi gün içinde Beşiktaş toplamda altı maça çıkacak. Sergen Hoca e, bazı oyuncuları dinlendirecektir ki bazı bölgelerde de gerçekten Beşiktaş'ın yedeği olmayan oyuncular da mevcut maalesef. E, yani e, temsilcimiz e, bizi Avrupa'da e, temsil ediyor tabii ki. E, bu yüzden Sergen Hoca'nın biraz da e, rotasyonlu bir e, kadroyla çıkabileceğini düşünüyorum. E, belki ilk yere yine bazı oyuncuları dinlendirebilir bu müsabakada. Adana Spor, Adana Demir de e, moral buldu Çaykur Rize e, maçında. üç bir galip gelmişti son maçında, kendi evinde oynadığı müsabakada.
Adana Demir de moralli, bu müsabakada gol bulabileceğini düşünüyorum. E, bu yüzden tercihim iki buçuk gol üstü yönünde arkadaşlar. E, Beşiktaş birkaç rotasyonlu e, bir kadroyla da çıkabilir. iki buçuk gol üstüne açılan oran bir kırk sekiz. E, benim gibi düşünüyorsanız yine bu maça kombinlerinizde yer verebilirsiniz. Diğer maçımız Caen Dijon mücadelesi Fransa Lig ikiden. E, bu maçın tercihim <clears throat> ilk yarı sıfır buçuk gol üstü yönünde arkadaşlar. E, bunu biraz Dijon özelinde değerlendirmek istiyorum. E, Dijon genelde deplasmanlarda daha açık futbol tercih eden bir takım. Genelde bu kalesinde gol yemelerine de neden oldu birçok maçta. Ben bu müsabakada yine ki son iki haftada galip geldi Dijon. Bunun moraliyle de bu maça çıkacaktır. Keza Caen de bulduğu açık alanları affetmeyen bir takım. Yani ilk yarı ben eşitliğin bozulacağını düşünüyorum. İlk yarı yani bir mucize olmazsa en az bir gol izleriz diyorum. Tercihim ilk yarı sıfır buçuk gol üstü yönünde. İlk yarı sıfır buçuk gol üstüne açılan oran bir otuz üç. Dilerseniz bu maça da kombinlerinizde yer verebilirsiniz. Diğer maçımız Fransa Lig ikiden devam ediyoruz. Ajaccio Niort mücadelesi arkadaşlar. Ee, Çağmıyor Niort <coughs> pardon mücadelesi. Bu maçın tercihi maç sonu bir yönünde arkadaşlar. Ee, Ajaccio ligde iyi gidiyor. Toplam sekiz mücadeleye çıktı. Ee, ligde sekizinci hafta oynanıyor. Henüz mağlubiyeti yok. beş galibiyet üç beraberlik aldı ki evinde oynadığı dört müsabakanın tamamını kazandı. Bu dört müsabakada yedi gol bulurken e, kalesinde yalnızca bir gol gördü. E, yani deplasman takımı iyi bir takım aslında. E, yabana atılır bir takım değil. E, bu müsabakada açıkçası ben e, Ajaccio'dan galibiyet bekliyorum. Böyle bir sıfır ayarında bir galibiyet beklediğimi belirteyim. E, zorlansa da Ajaccio evinde kazanacaktır diye düşünüyorum. Tercihim maç sonu bir yönünde, oran bir elli yedi. E, dilerseniz bu maça da yine kombinlerinizde yer verebilirsiniz. Diğer maçımız Zürih Servette mücadelesi. E, bu maçın da tercihim karşılıklı gol var şeklinde arkadaşlar. Şöyle son performansları da gösterebilirim. Ee, özellikle Servette e, çok iyi bir e, grafik yakaladı. Hatta ligde oynadığı son Saint Gallen mücadelesinde evinde beş bir galip geldi ki ilk yarı dört bir sonuçlanmıştı o mücadelede de.
E, ben bu mücadelede ağır taraf Servette'i görüyorum arkadaşlar. Servette'i galibiyete yakın görüyorum. Ki Zürih'in de evinde gol bulacağını düşünüyorum. Burada direkt e, ana tercihim karşılıklı gol var şeklinde oldu. E, taraf bahsine gitseydim şayet sıfır iki çifte şansı da değerlendirebilirdim. Burada karşılıklı gol var açılan oran bir otuz altı. E, benim gibi düşünüyorsanız sizler de bu şekilde kombinlerinizde değerlendirebilirsiniz. Diğer maçımız Fiorentina Inter mücadelesi. Ee, Inter çok formda. Şu şekilde hemen e, göstermek isterim. E, son oynadığı Bologna mücadelesini evinde altı bir kazanmıştı Inter. E, keza Fiorentina'da e, iyi, iyi devam ediyor arkadaşlar. E, Atalanta deplasmanında iki golle aldı üç puanı. Ve Genoa deplasmanı ki Genoa deplasmanı zordur açıkçası. İlk yarısı sıfır sıfır biten maçta iki bir galip geldi. Ve evinde e, yani ayın yirmi sekizinde evinde de Torino'yu iki bir mağlup etmişti. Ben bu mücadelede Fiorentina'nın gol bulacağını düşünüyorum Inter'e karşı ki Inter deplasmanlarda biraz daha tutuk oynuyor. E, Inter'den de gol bekliyorum. Burada taraf bahsine gitmek istemedim. Burada tercihimi karşılıklı gol vardan yana kullandım. Ee, tabii ki e, Inter biraz ağır basıyor. Böyle bir bir iki bir tarzında e, bir bir veya iki bir Inter'in galibiyetiyle de sonuçlanabilir bir maç olmasını bekliyorum. Ana tercihim karşılıklı gol var şeklinde. Karşılıklı gol var açılan oran bir kırk yedi. Dilerseniz bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Diğer maçımız Atalanta Sassuolo mücadelesi. Bu maçın tercihim iki buçuk gol üstü yönünde arkadaşlar. Ee, Atalanta e, şu şekilde hemen gösterebilirim. Ee, yani gol yollarında kötü bir takım değil ama son vuruşlarda e, bayağı e, biraz çalışması gerektiğini düşünüyorum. Maçlarının da birçoğunu izledim. Hatta gruplarımızda da canlı bahisler paylaştığımız için sıkça maçlar izliyoruz. Burada Sassuolo da e, ofansif anlamda iyi takım. Yani şuradaki gördüğünüz skorlar aslında sizi yanıltmasın. Maçlarını izlediğinizde e, yani bu skorlardan bağımsız olarak ofansif anlamda iki iyi takımın mücadelesi diyebilirim. E, yalnız son vuruşlarda biraz e, tutuk kaldıklarını özellikle de son iki haftadır söyleyebilirim. Bu maçta arkadaşlar iki takımın gol duellosuna sahne olabileceğini düşünüyorum. E, bu yüzden tercihimi iki buçuk gol üstünden yana kullandım. E, şöyle iki bir iki iki ayarında bir maç izleyebiliriz diyorum. iki buçuk gol üstüne açılan oran bir otuz beş. E, benim gibi düşünüyorsanız sizler de bu maça kombinlerinizde yer verebilirsiniz. Diğer maçımız Burnley Rochdale mücadelesi. E, İngiltere Lig Kupası mücadelesi.
E, hemen şu şekilde de e, göstereyim. E, Burnley İngiltere Premier Lig'de e, ve Rochdale'da İngiltere ikide oynuyor. E, ben bu mücadelede e, Burnley'nin e, yani farklı kazanacağı bir müsabaka olmasını bekliyorum. En kötü ihtimalle e, iki sıfır gibi bir Burnley galibiyeti beklediğim için burada biraz daha garantici davrandım. Tercihimi maç sonu bir ve bir buçuk gol üstünden yana kullandım. Ee, şu şekilde bir maç sonu bir ve bir buçuk gol üstüne açılan oran bir otuz altı. Burnley'nin e, galibiyetine açılan oran çok düşük. E, bu yüzden e, maç sonu bir ve bir buçuk gol üstü olarak e, değerli. Evet, Burnley'nin maç sonu bir açılan oran bir yirmi iki. E, bu maçın tercihi maç sonu bir ve bir buçuk gol üstü yönünde. Ee, arkadaşlar bu maçları tek bir kombin haline getirmeyin. Yani burada e, dilediğinizi, beğendiğinizi cımbızlayıp birer, ikişer veya üçerli kombinler halinde oynarsanız e, daha da başarılı sonuçlar elde edeceksiniz diye düşünüyorum. Ve son maçımız Brentford Oldham mücadelesi. E, bu maçın tercihim iki buçuk gol üstü yönünde ki Brentford'dan e, özellikle ilk yarı e, gol goller beklediğimi e, belirteyim. Hemen şu şekilde de gösterebiliriz. E, Brentford e, Premier Lig e, takımı e, ve hemen şöyle e, Oldham İngiltere ikide oynuyor. Ben bu mücadelede Brentford'un ilk yarıdan bir veya iki sıfırı yakalayabileceğini düşünüyorum. Burada tercihimi bu yüzden iki buçuk gol üstünde yana kullandım. Gollü bir müsabaka olmasını bekliyorum. iki buçuk gol üstüne açılan oran bir otuz altı. Benim gibi düşünüyorsanız bu maçı da yine kombinlerinizde yer verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yirmi bir Eylül günü sizler için derlediğimiz dokuz müsabakayla karşınızda olduk. Herkese şimdiden bol şans dilerim. Her şey gönlünüzce olsun.